Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Evet, çoktandır sizlere aklımdaki kişi videosu çekmemiştim. Böylelikle Instagram hesabım ve buradan da olsun yorumların altında gördüm ki aklımdaki videoya hasret kalmışsınız, özlemişsiniz. Ve lütfen haftalık videoları, aylık videoları ve akabinde tüm videolarımı da izlerseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar haftalık videoyu lütfen hafta arası da izleyiniz. Çünkü unutabilirsiniz. Pazartesi gün gün burç burç yapıyorum mesela, salı, çarşamba işte koç, boğa, ikizler diye. Unutmamanız açısından bir daha bir daha bir gözden geçirirseniz daha iyi olur sizler için. O gün ona göre davranabilirsiniz efendim. Ve şimdi Instagram hesabım ve bilumum sosyal medya hesaplarım bu videonun altında bulunmakta. Takip ederseniz çok sevinirim. Instagram hesabımda artık 700 bine ulaşıyoruz zaten. Burada da 100 bini geçtik çok şükür Allah'ıma. Ve efendim sizlerle olmaktan da çok mutluyum tabii ki. 3 etkileşim, abone ol tuşuna basıp o yanındaki çan tuşunu açınız, bildirim gelsin. Abonelik ücretsiz. Aynı zamanda katıl butonunu da aktif edeceğim. En kısa zamanda, bu birkaç hafta içinde. Ve efendim daha güzel böyle sıcak takipler ve ilişkilerde bulunacağız. Bunun sonrasında Instagram hesabımda da bugün kart seç vardı, enerjini seç vardı mesela. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Aynı zamanda bir beğeni ve aşağıya aldık, kabul ettik. Uyanları uymayanları kara deliğe gönderdik. Evrenin kara deliğine. Çünkü orada yok olur, enerji toz olur, yok olur. Hiç olur yani, hiçbir şey olmaz. O yüzden kara deliğe gönderdim de diyebilirsiniz. Ve bununla ilgili de bir video çekeceğim zaten. Bu arada Instagram hesabıma kart seç yaptığım için çok sık bildirim geliyor. Sessize aldığım halde onu hiç alakadar olmayınız efendim. Dız dız bir sesler geliyor. Ve bunun yanı sıra da Jüpiter sınıfını da açıyoruz. Sirius sınıfının dersleri de devam ediyor. Çok harika gidiyor. Evet, özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram bu videonun altında dedikten sonra şimdi böyle laletten relax olun. Aklınızdaki zat-ı muhterem kişisini 3 kez ismini tekrar edin. Evet, tekrar etmemiz gerekiyor. Onun sonrasında ona da bir odaklanın bakalım. Hemen efendim açılımımıza başlıyoruz, şifalar olması dileğiyle. Evet ruh dostlarım, her şeyi söyledikten sonra artık açılımımıza başlıyoruz. Şifalar şifalar olsun, tekrar tekrarlıyoruz efendim. Bize sorularımızın tüm cevapları gelsin. Aklımızdaki kişi şu anda hakkımızda neler düşünüyor?
Evet. Kendi ne durumda? Pişman olmuş mu? Öncelikle tabii ki pişmanlık da çok önemli arkadaşlar. Aklımızdaki kişi görüldüğü üzere bekleme yapıyor. Bir durakta bekleme yapıyor arkadaşlar. Olumluya giden bekleyiş var. Evet, ileriye doğru bakıyor. Muhtemelen yurt dışı, şehir dışı olabilir bu aklınızdaki kişi, zat-ı muhterem. Bu zat-ı muhterem dememde biraz kızgınlıkla birlikte, çünkü benim güzellerimi üzmüş, biblolarımı üzmüş bir kişi bu sonuçta. Biraz böyle yurt dışı, şehir dışı, uzaklarda bir yerde gibi gözüküyor. Romantizm takılıyor aklı sıra, güçlü olmaya çalışıyor. Şu andaki durumu aslında sizi dize getirmeye çalışıyor. Zamana yaymış sanki bu işi. Bir de üstüne üstlük ilahi adaletin kendinden yana olacağını zannediyor. Ama siz de ona acaba ufacık bir beddua etmiş olabilir misiniz böyle mesajda falan? Biraz korkuyor sizden. Burada korkuyor sizden ilahi adaletin onu bulmasından, yaptığı haksızlıkların geriye böyle bir dönüş, kader biliyorsunuz böyle dönüp dönüp hani o retrolarda falan iki tokat çakıp yine gidiyor. Biraz böyle bir korkuları var gibi arkadaşlar. Güçlü olmaya çalışıyor. Sizi dize getirmeye çalışıyor. Çok sabırlı biri. Biraz kişilik bozukluğu mu diyeyim? Yani burada o kadar zamana yayıyor ki sizi bu 4-5 ay, 7-8 ay, yani sizi bu oyalayabilir arkadaşlar. Yani pişmanlığı var, özlüyor ama oyalıyor. Yani burada o kadar duran ki yani sanki böyle denizin üzerinde boş sandal gibi gidiyor gidiyor geliyor yani. Evet, ilahi adaletten de korkuyor. Yani bir zaman beni bulur, beni vurur, <laughs> bunun bedduası tutar falan gibilerden. Beddua demeyeyim de ah etmişsiniz yani. Eyvahlar etmişsiniz, ah etmişsiniz arkadaşlar. Belki de haklı yere. Çünkü sizi üzmüş olabilir. Şimdi iki tarafın frekansı, her zaman söylüyorum, aynı yerde buluşursa arkadaşlar biliyorsunuz ki güzellikler hayatımıza geliyor. Ama yine de bizler karşıdakinin frekansı bize tutmadı diye ona ah edemeyiz. Sadece yalanlarına ah edebiliriz. Örneğin ilk tanışmalarda ki burada zaten bakalım şimdi açılım içinde açılım yapalım. İlk tanışmada bu nasıl davranmış mesela? 60 tutmuş, 60 tutmuş, <laughs> seviyorum demiş, aile kurarız demiş, paralar falan filan, yani akışta olan bir mutluluk işte görüyorsunuz. İlk buluşmada bu şekilde atıp tutup sonradan gidenlere böyle ahlar da peşinden gider. Siz ah etmeseniz de sizi üzdüğü için zaten karma da onu bulur.
Ki bu insan kendini, bakın devlette çalışıyor olabilir. Yani devletle ilgili işler yapıyor olabilir. Bu insan bayağı bir böyle sizi üzmüş geçmiş yani açıkçası. Şu an çalışmalar yapıyor, sizi stalk yapıyor, sizi izliyor. Yani kesinlikle sizi izliyor arkadaşlar. Burada çalışmaları çıkmış, sizi stalk yapması çıkmış. Yani gizliden gizliye her türlü haberinizi almak için de uğraşabilir. Şimdi uyanları aldık, kabul ettik deyin, uymayanları kara deliğe gönderin. Şimdi burada arkadaşlar görüyorsunuz, kolektif baktığımız için %100 uyacak değil. Dinlemeye devam edin. Bu insan ateşli bir insan. Yani iki tane ateşi andıran kartlar çıkıyor. Tez canlı aslında, içi içine sığmıyor. Ama aynı zamanda da hani durup durup da böyle beklemenin manası ne? Beklemenin manası ne? Çok zevk alıyor böyle yani. Hani sizin ona belki yalvarmanızı, sizin onu böyle pohpohlamanızı. Bu insan giderken de sizi bir hayli de üzmüş, üzmüş. Evet arkadaşlar, hali vakti nedir? Pişman mı diye bakalım. Hayatına kadınlar girip girip çıkıyor arkadaşlar. Çünkü bu insan biraz çapkın, uzun biri. Hayatına insanlar da giriyor çıkıyor olabilir. Gel Jüpi, Jüpi gel, gel Jüpi. Evet, kader çarkı biraz da kader sizi uzağa fırlatmış. Araya mesafeler koymuş. Eğer yol mesafesi var zaten. Yol mesafesi olmayıp çok yakın olanlarda ise yine arkadaşlar kadersel bir bağsızlık var. Yani kader bağı deriz ama sizde bir bağsızlık var. Bu kader bağı birkaç yıl sonra açılabilir. Sizi çok böyle birkaç yıl deyince of Neslihan Hanım çok söyledin diyorsunuz da arkadaşlar evrenin yılı milyon yıllarca. Yani ben birkaç yıl demişim, çok mu? Değil. Birkaç yıl açılabilir. Ama ve lakin siz ister misiniz? Çok başka bir modda olursunuz. Belki başka ülkede olursunuz. Belki şehirlerde olursunuz. Bu insan çok şey kaybetmiş sizi reddederek ya da sizi üzerek diyeyim. Çok şansları kaybetmiş. Ona gelen ilahi şansı kaybetmiş. Hayatında belki bulamayacağı paralel evrenlerde yaşayacağı şansları var artık. Yani yok, bu dünyada bu şanslar yok arkadaşlar. Bakın kutlamalar, çalışmalar, bolluk, zenginlik, hayatı gezme, yaşama, yiyip içme. Bakın ne kadar bolluk bereketli. Aynı zamanda krallar, saraylılar çıkıyor. Saraylılar zenginleri gösterir hep bu kartlarda ve aynı zamanda sizi öfke ve kine de gark etmiş. Yani çok şeyler yapmış ya, dalavereler çevirmiş bazı zamanlarda.
Oynamış resmen bu insan. Oynamış. Seni gidi seni çapkın seni. Evet, hayatına giren çıkanlarda da yeni ilişkilerde asla bulamamış, gayipte kalmış, hep sizi aramış. Açılımın ortasına ilahi yardımı koyalım. Göksel yardım size gelsin. Ve aynı zamanda arkadaşlar çok pişmanlık hisleri geliyor, böyle bir pişmanlık ve burada zafer kartı da var. Zafere ulaşacaksınız. Şu anda düşünceleri gayipte. Aşırı derecede gayipte. Yani ben bilinmezdeyim zaten diyor aslında. Aslında bir yandan da hak vermemek elde değil. Ben bilinmezlikteyim. Kabul edemiyorum, özgürlüğümü veremiyorum. Ben bilinmezliğin içine de bu insanı sokamıyorum. Eşit göremiyorum ikimizi. Çok yukarıda o. Çok yukarıda. Yani tüm zamanlarda, tüm mekanlarda aslında sizinle olmak istemiş arkadaşlar. Cesaret edememiş, kahretsin. <laughs> İnşallah beni banlamaz yani ben böyle konuşurken bu YouTube. Evet, sinirleniyorum arkadaşlar. Kadınların cesareti çok fazla. Burada kadın erkek diye bakmadık. Dişil enerji, erkek enerji diye bakmadık, eril enerji diye. Cesaret edememiş. Sonra da salmış engine gitmiş derine. Yani ilişkinin peşine gidememiş. İşine gücüne adapte olmuş. Parasal sorunları çok fazla. Durumu bu. Pişman mı bu zatı muhterem gereksizi? Pişman mı bu gereksiz girmiş sizin? Peki sizi kandırmış. Yani ne gerek vardı? O zaman hayatınıza girip de sizi böyle sonsuz derecede güzelliklerle avutmaya. Şimdi bir kısmınızınki de girememiş bile arkadaşlar. Bakın bir kısım şimdi ayrılmış olanlardan bir kısmısı platonik gibi hissediyorum. Yani girememiş hayatınıza. Böyle bir C demiş gitmiş. Ama yine bir sözler ve bir şeyler olmuş. Yani bakışlar olmuş, davranışlar olmuş. Yani girmiş ya da sözleşmeler, anlaşmalar olmuş ama yani C deyip gitmiş. Bak burada aslında çok pişman, çok güzel kartlar çıkıyor arkadaşlar. Bir teklif var ateşli, evlilik teklifi, hatta tatile çıkma teklifi. Bir hareketli günler var ki Allah çok pişman olacak. Yani böyle teklif teklif üstüne yapacağı günler geliyor sanki bazılarımıza. Bazılarımıza ise arkadaşlar bakın zafer kartı var. Yeni şövalyeler, prensler evren onlara getiriyor. Ayrılık kesinse, çünkü burada bazılarında da şimdi bir kısmısında da zaten gelse de insanlar o kadar kinlenmiş ki yani ben yeniyi istiyorum, ben bununla geçinemiyorum diyecek hale sokmuş sizi. Esnediğime göre. Kesinlikle arkadaşlar yakında zaten kahve de çekeceğim.
Arkadaşlar uyku değil bu. İlişkinize nazar değmiş. Üçüncü şahıslar zaten of çok var. Üçüncü şahıslar çok var. Burada çıkanlar aranıza giren kara kara kediler bunlar. Toprak grubu Boğa, Başak, Oğlak, Aslan, Yay, Koç. İkilemde bırakmışlar onu. Gerçekleri görememiş. Gözleri bağlı. Bağlanmasaymış aklı fikri yok mu bu gereksizin yani? Yok mu? Yok mu aklın fikrin? Yani mantığın, kıskandıklarını düşünecek kadar. Şimdi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bazı insanlar, daha doğrusu bazı erkekler, hani böyle onun ismini söylemiyorum, imtina ediyorum. Sinek neye konar? Çöpe diyeyim yani. Neye konduğunu siz biliyorsunuz. <laughs> Bazı insanlar, şimdi bir sineğe anlatamazsın o çöpün kötü olduğunu, o yani o hani B ile başlayan şeyin kötü olduğunu anlatamazsın. Sinek onu sever yani. Bu da böyle gereksiz kişilere gitmiş yani. Gereksiz kişilere gitmiş yani. Ve aynı zamanda onlara uymuş. Bazılarımızınkinde üçüncü şahısların etkisi çok fazla ama çok pişman. Yaptığından, yüz verdiğinden çok ilahi duaları var yani, yardımlar bekliyor evrenden yani. Ve siz çok şanslısınız. Yeni bir hayat, nilüfer çiçekleri, çok nazar. Arkadaşlar çok nazar. Kahvem de vardı burada. Çok aşırı nazar. Nazar bir atı devirir biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, neler oluyor? Ay, pişman bu. Yerde sürünüyor. Yerde sürünüyor. Bakın pişman. Şimdi şurada görünen tarihi mitolojik figür Medusa, yılan başlı kadın ve yılan bileziğim. Yılan başlı kadın Medusa'yı aldatmış yani sevgilisi. Şimdi ne diyebiliriz arkadaşlar? Mitolojiden beri, dünya kurulalı beri bu var. Sizinle konuşmak istiyor, defne yaprağı uzatmak istiyor. Gerçekleri yüz yüze konuşmak için bir fırsat bekliyor. Bahaneler uydurmak istiyor. Hadi bakalım. Siz soğukluk araya çok fazla girmiş, çok üzgünsünüz. Ay peki sonu ne olacak bunun ya? Yazık bu aşıklara evren ya. Ne olur herkesi kavuştursan, bizi uğraştırmasan ama kim ders alacak? Bak mücadele devam ediyor. Anlayış, sevgi, tolerans bekliyor arkadaşlar. Şöyle size belki bir kısmısı yaklaşacak, anlayış, sevgi, tolerans bekliyor. Siz de karşıdan anlayış, sevgi, tolerans bekliyorsunuz. Evet, sonuç geliyor mu gelmiyor mu?
Canlandırıcı rüzgarlar esecek arkadaşlar. İkizler, Kova, Terazi, kılıçlar çıktı. Yani soğukluk var. Bakın size geldiğinde öyle yaptım, böyle yaptım, geçmişte şöyle oldu, böyle oldu. Ay sakın sakın, bu insan bunlara gelemeyen bir insan. Evet, geliyor mu? Geliyor. Bir grup çalışmaları, ödüller, terfiler, ustalık çıkıyor. Yani ilişkide bir ustalık mertebesine erişilecek. Sizi kraliçe gibi, imparatoriçe gibi görüyor arkadaşlar. İmparatoriçe görüyor sizi. Bitti. Bolluklu, bereketli, şahane. Şanslarını kaybetmiş yani, kaybetmiş. Yani bu gelecek olan, ay şu olumsuz kartları alalım. Çok büyük bir mucize bekliyor. Bakın açılan kartlardan bu. Ve güzel zaferlerle birlikte aslında siz bundan bir haber alacaksınız. Ne zaman mı derseniz 9'lu vade var. 9 gün, 9 hafta. Bekleyin bakalım, 9 ay bile olabilir. Bu insan ne kadar kişilik bozukluğu mu diyeyim? Yani beklemede tutmayı seven bir insan. Hani derin dondurucuya atmış. Bakın normal buzdolabının altında değilsiniz. Derin dondurucudasınız. <laughs> Canı ne zaman isterse çıkarıp sizi pişirecek. <laughs> Arkadaşlar ya bununla uğraşılır mı? İnanın. Sinirleniyorum yani, ne yapabilirim arkadaşlar, sinirleniyorum. Şimdi sizi de açacağım da bu zat-ı muhterem mendeburu ne konuşuyor bakalım hakkınızda, ne diyor sizin hakkınızda, gönlünde ne var, ne düşünüyor? Sen bana Rabbimin emanetisin diyor. Evet, bir erkek olarak diyor sorumluluğunu üzerime almam gerekiyor. Seni üzecek hiçbir davranışta bulunamam. Şu anda diyor özgürlüğümü istiyorum, sana haksızlık etmeyi istemiyorum. Öfkeme yenilmek, kırıcı söz söylemek istemiyorum diyor. Beni lütfen affet diyecek. Arkadaşlar gelecek için bakıyoruz. Ay hatun ben geldim, kapıyı aç dedi. Evet, bunun üzerine kart açılmaz. Evet, boynuzlu <laughs> öküzümüz geliyor arkadaşlar. Hatun ben geldim kapıyı aç dedi. Okuyun, okuyun hatun. Anahtar da kendi arkadaşlar. Çözüm yine kendinde. Şunu bil ki sen benim varış menzilim, cennetim, hak etmek için çabam, dilimden düşmeyen duamsın. Ve ben geliyorum, aç kapıyı dedi. Sizden de sevgi, anlayış, tolerans bekliyor arkadaşlar. Ay tüyler havada ya, bu ne? Yazık ya. Üçüncü kişiler için siz ayrılmışsınız. Ortalık toz duman. Ay kontrolsüz enerjiler. Evet, siz ne diyorsunuz bakalım biblolarım? Siz ne diyorsunuz? Yani bibloşlarım benim. Ay tutkulu bir şekilde ateşler içinde bekliyorsunuz. Bakın yılan kadın çıktı. Yine Medusa çıktı. Evet, beni medusalaştırma diyorsunuz sana. Bir bakarım böyle seni taşa çeviririm. Tutku aşkın kalbidir, kalbimden, aşkımdan ve senden ben vazgeçmem diyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Evrensel bir sevgiyle seviyorum. Ben zerafet, zarifim, nezaketliyim. Tekamül yolunda ilerlediğimi biliyorum. Bu aşkın bana ders için yani geldiğini biliyorum. Alma verme dengesini koruyorum. İlahi sevgiyi hıkıcık tuttu. İlahi sevgiyi kendimde yaratırım. Ne oluyorsa bu videoda her şey oldu. Bir geyik boynuzları almışsın, ilahi sevgi, ortada bir evren, dünya, yeşillik, peygamber böcekleri midir bu? Evet arkadaşlar, peygamber devesi değil bu. Bu Yusufçuk bu. Yusufçuk, Yusufçuk, evet, evrensel olarak biliyorsunuz şurada mavi mavi olanlar. Ve bir güzel ceylan yanında. Ah benim güzellerim, ah benim kalbi kırıklarım. Bir tane daha açacağım size ama merak etmeyin, hatun geliyorum dedi. Kader, ben ilahi dişil enerjiyim, kaderim benim elimde. Siz kadersel arkadaşlar, melekleriniz ne dedi? Sizin koruyucularınız var biliyor musunuz? Bakalım onlar ne dedi melekleriniz? Şimdi burada bir güzellik var aslında. Ben ilahi dişil enerjiyim, kaderim benim elimde dediniz burada da. Siz şu an bu insandan azade olarak kadersel bir değişimin içindesiniz. Siz değişmişsiniz. Çok olgunlaştırmış bu aşk sizi. Lütfen başarınızla ezin Allah aşkına. Yeni bir aşk çok yakın. Biriyle tanışıp yeniden yeni yeni ya da var olan sevgide bir yükselme var. Almaya açık ol. Demin ne dedim arkadaşlar? Bir kısmısı, hani böyle 3-5 yıl geride bırakmış olanlar, bir kısmısı gerçekten yeniye açılacak artık yalnızlar. Dinleyin beni. Bakın yenilik geliyor. Melekler böyle dedi. Var olan aşkta da bir yükselme çıktı. Evet, şimdi tekrar bir bakalım. Evet, bakıyoruz melekler ne dedi. Gençlerle, çocuklarla ilgilen diyor. Sana çocuklar iyi gelecek diyor. Evet, hayır kabul etme diyor. Yani şu an koşullar uygun değil. Gaza gelip sen atılım yapma. Sen gez, toz. Bakın burada ne demiş arkadaşlar. Gez, toz, araştır, meleklerden yardım istemelerini, seni yönlendirmelerini, rahatlatmalarını iste. Ve arkadaşlar burada, evet ben huzur meleğiyim, sana yeni sükunet, düzgün bir yol getiriyorum dedi. Evet, meleklerin mesaj, kadın erkek herkese gidiyor şimdi bu mesajlar arkadaşlar. Kim bakıyorsa, ben evlilik meleğiyim, sana şu anda yardım ediyorum diyor. Evlilikle ilgili konularınız olabilir. Hızla ilerlemeye devam et, hayırı cevap kabul etme. Mucize çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Arkadaşlar mucize, en üstte kalan karta bakalım mı? Doyumsuz Neslihan.
İyi ki de bakmışım. İyi ki de bakmışım. Arkadaşlar, evet, yükselen uçan bir insan. Evet. Yüksekten uçmaya devam et. Şu an yüksekten uç, başkalarına ilham olacaksın. Sakın alçalma. Sen çok geçmeden başkalarına örnek teşkil edeceksin. Ve o insanlar da senden esinlenecek. Arkadaşlar yani tüylerim diken diken oluyor bugün ya. Bir de Neslihan Şirin kartlarına bir bakalım. Neler olacak? Evet, aklınızdaki kişi için neler oluyor? Hemen bakıyoruz. Rüyalarınızda göreceksiniz. Bilinçaltınızda bir şeyler var bakın. Rüyalarınız, bilinçaltınız yoluyla size mesajlar gelecek. Bilinçaltınız size evrenin mesajlarını da çekebilir. Olumlamanız hemen geldi. Hayallerim ve rüyalarım yoluyla sezgilerimi kullanarak hayat yolumda güvenli bir şekilde ilerliyorum. Bu olumlamalar boşa çıkmıyor ama arkadaşlar, bakın bunları yapın, güvenli bir şekilde ilerleyin. Şöyle bilinçaltında sizin bile bilmediğiniz korkularınız bu aşkı bitirmiş olabilir ya da bir önceki bitirmediğiniz bağlarınızın kopmadığı biri olabilir. Şimdi ben bitirdim bağlarımı falan, yok böyle bir şey. Yani burada benim güzel bir video çekeceğim. Bağ kesme videosu ve bunu lütfen yapın. Sevgiliyle bağ kesme. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani bunun için lütfen şimdilik şu kısacık kelimeyi söyleyin. Eski aşklarıma veda ediyorum, teşekkür ediyorum. Onları evrenin sonsuzluğuna uğurluyorum, gelmemek üzere. Bakın söyleyeceksiniz bunu. Bunu sadece lütfen söyleyin. 20 kere söyleyin, 21 kere söyleyin, 41 kere söyleyin. Yani günde bunu 21 gün ve 21'er kere bile söyleyin. Çünkü 21 günde insanın kandaki değişimi bile oluyor yani. Biz dağa çıkardık küçükken, bunu hep anlatırım ama yeni takipçilerim de duysun. Çadır kurardık ya da denize giderdik, dağa giderdik, Uludağ'a. Babaannem bizi aşağı indirmezdi. 21 günde kanınız değişecek, aşağı inemezsiniz. 21 günün çok önemli bir özelliği var arkadaşlar. Onun için 21 gün söyleyeceksiniz. O ezberle bilinçaltına öteki ilişkinizle olan bütün bağlarınızı keseceksiniz. Yeni ilişkiye bunlar gelmiş. Aa, arkadaşlar şimdi size göstereceğim. Bu benim yeni kedi. Bu Venüs'ün kardeşi. Bu Venüs'ün kardeşi. Bunu dişi sanıyorduk. Bu büyüyemedi. Venüs büyüdü, katana gibi oldu. Bu biraz sakat biliyor musunuz? Zor yürüyor. Dengesi yok. Ve bahçeden şu an yanıma geldi. İnanamıyorum. Aşkım benim. Bunun adı Çiroz. Aşkım benim. Canım benim. Bu çok bizi tırmalardı. Şu an sevgiye nasıl, yani nasıl sevgiye cevap veriyor? Ve ne oluyor? Jüpiter geldi. Çünkü kıskanç. Ben hiçbir hayvanı sevemem. Şurada karşımda 4 tane hayvan var ve tarçın da geldi. Görüyor musunuz nasıl patik atıyor? Nasıl patik atıyor? Görüyor musunuz? Nasıl tırmaladı? Arkadaşlar bu biraz fena. Burada dursun yanımda. Gidin anneciğim. Burada duracakmış. Çiroz burada duracakmış.
Arkadaşlar yani Jüpiter yanımda, Venüs karşımda uyuyor. Tarçın ve Çiroz. <laughs> Hayvanlar. Bahçedeki bütün hayvanlar benim evimde. Evet. Şimdi arkadaşlar yüksekten uçun ve ben size Çiroz yanıma gelmeden önce geçmiş yaşam şifası öneriyorum. Dedi ki evren söyle söyle bunu söyle dedi. Şimdi bunu da söylüyoruz. Bunu da tamamen üzerimizdekileri atmak için. Hayatımın her alanında beni üzen, bunaltan bütün kişi ve olayları affediyorum. Evrenden sadece sevgi kabul ediyorum. Bunu da söyleyin 21 kere, ötekini de söyleyin arkadaşlar. Lütfen söyleyin. Gerçekten geçmişi silmeden geleceğe yol açamıyoruz. Yani geçmişi silmemiz gerekiyor. Güzellikleri hatırlamamız gerekiyor. Geçmişte yaşadığımız tüm kötü, olumsuz anılarımızı, atalarımızdan gelen anılarımızın hepsini kara deliğe gönderiyoruz arkadaşlar. Kara deliğe gönderiyoruz çünkü oradan gelmelerine imkan yok. Güneşte yanmaya da gönderebiliriz ama son günlerde kara deliği keşfettim. Kara deliğe gönderiyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kara deliğe gönderiyoruz, kara deliğe gönderiyoruz diyerekten kapatalım. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın ve lütfen yanındaki çan tuşunu da açınız, basınız. Benden bildirim almak için. Hoşça kalın.